Arkadaşlar ben Deli Adam. Gördüğünüz gibi Balçova'dayız. Yani buraları bayağı güzel. Yanımda misafir var. Ya bu misafirler bana her gün geliyor. Yani niye her gün geliyorlar ben de anlamadım. Yani her gün benim evime geliyorlar, ben de şaşırıyorum. Bu misafir de her gün ben de onu dolaştırıyorum. Misafir de her gün ben dolaştırıyorum onu. Gördüğünüz gibi Balçova'dayız. Yani bayağı güzel. Burada taksici var. Yani çok güzel. Hey. Şurada da Carrefour'sa var. Küçük Carrefour'sa. Burada da taksi var. Taksi var gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Sanki gece gibi görünüyor böyle, değil mi? Ama aslında gece değil. Bak. Burada bir tane taksi var. Heh. Şimdi 3, 2, 1 gel bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada her şey var. Burada 510 var. Gazi Emir Balçova'ya gidiyor burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel burası. Tabii ben videoları o taraftan çektim. O taraftan orayı böyle bir şey yapacaksınız. Sonra da videoya göndereceksiniz. Burada da her şey var. Gördüğünüz gibi burada Carrefour'sa var. Burada taksi var.
Ay Allah var adım Carrefour
Ya orada Carrefour'sa yazıyor. O zaman ismi Carrefour'sa. Ha, okey. Ne istiyorsun? Hop.
Carrefour'sa.
Arkadaşlar size Kim?
Niye açılmadı hala ya?
Aa evet, hala açılmamış. Ama giriş yeri bu taraf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şey kafe yapılıyor.
Gel gel, kapalı daha, gel.
Burada bir şeyler yapıyorlar. Böyle saçma sapan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani güzel. Güzel, güzel. Burası Agora Optik. Agora Optik. Optik yani gözlük. Öyle. Öyle demek. Nereye baktın?
Hiç.
Burası Zaman Bak Sokağı. Samabak Sokağı. Samabak. Neyse baş. Burada her şey var. Gördüğünüz gibi.
Evet, evet anneciğim.
Ah.
Tamam çocuğum, ne yapıyorsun?
İşte senin başını elliyorum.
Aa, aa, üstüme iyilik sağlık.
Sen bakın başını elleyebiliyorum. Elleyebiliyorum.
<laughs>
Burası neresi?
Profesyonel aşçılık eğitimiymiş.
He. O zaman burası kafeye benziyor. Aynı kafe. Burada gördüğünüz gibi arabalar. Hop, araba geliyor, dikkat. Heh. Burası. Ay. Burada gördüğünüz gibi buraya bir şeyler yazmış.
Burada taksi var, oraya mı gitsek acaba?
Nerede? Oraya gidelim. Bu sanki hamam böceği ama değilmiş. Aa, burada hamam böceği var. Gel lan buraya hamam böceği. Gel seni öldüreceğim. <clears throat> Öldürdüm hamam böceğini. Neyse. Burada da işte bir şeyler yazıyor eskisi gibi. Aa, burası çok güzel.
Hı? Köpüşe bak.
Ne? Aa evet gördüm.
Çok tatlı.
Çok tatlı evet. Keşke tatlı olsaydı.
Abone sayın aşağı al seninki
Araba neredeyse bana değdi biliyor musun?
araba mı?
Evet.
Aa, gel o zaman.
Araba bana değdi. Ama hiçbir şey olmaz. Sen hiç merak etme. O zaman sen diyecek. Bana deyince daha iyi değil mi?
Niye? Sen küçüksün. Senin daha önünde çok güzel bir hayat var.
He.
Hayatı çok sev anne.
Ha tamam.
İnsanları sev, hayatı sev.
Ha tamam anladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane araba var. Gördüğünüz gibi. Burada <laughs> motor var. Nerede? Lan motorun şeyi yok. Ondan tek elinle kullanıyor.
Güzel. Bayıldım.
Ne?
Kızın güzelliğine bayıldım diyorum.
Hangi? Ha. Oradaki mi?
Hı hı.
Hiç de güzel. Neyse. Burada bir tane taksi var. Sen taksi demiştin ya. O ben taksiye bineceğiz.
Bence binelim.
Hadi yürü Çınar.
Ya taksiye binelim.
Ya ne taksiye binmesi ya?
Ya taksiye binelim.
Çınar şurası saçmalama ya.
Tamam. Öyle. Tamam o zaman taksiye binmeyelim.
Kenara gel.
Aa, arabanın aynası mı? Bence burada bir şey yiyelim. Bak canım çekti.
Ne çekti?
Ya bir şey, kebap yeriz.
İstiyor mu yiyeceğim?
İstiyorum.
Ne varmış gel bakalım. Hadi canı çekmiş. Çocuğum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne var? Sor bakalım ne yiyeceğim?
Yani.
Nereye nereye?
Kebap var mı?
Evet, kebaplarımız var.
Tamam, ben kebap istiyorum.
Hangisini istiyorsun mesela? Adana mı, Urfa mı? Acılı acısız.
Acısız olandan.
Ay acılı bir de Adana.
Bu işte Adana, acılı Adana.
Adana tamam.
Buyur.
Sen şey mi istiyorsun? Porsiyon mu istiyorsun?
Evet.
Tamam nereye oturalım?
Bilmiyorum ama orası iyi. Çünkü orası cam kenarı. Aa burası çok iyi. Hem burası cadde kenarı. Bence o tarafa oturalım. Yan yana oturacağız ama, tamam mı? Sen ve ben.
Hayır karşıya otur.
Yok. Ben o tarafı, sen o tarafı. Hadi otur. Otur. Hayır, ben oraya oturacağım. Çünkü neden? Burası cam kenarı da onda.
Ben de bakayım bir şey canım.
Sen benim karşıma otur. Öyle düşünüyorsun. Yanıma niye oturmuyorsun ben de anlamadım.
Teşekkür ederim.
Evet.
Dur bakayım sen daha farklı tabakta doymazsın belki şimdi. Adana kebabı gelecek. Sen böyle doymazsın. Dürüm mü yaptırsaydık sana? Dürümü var mı Adana'nın? Tabakta tek doymaz benim oğlum. Öyle dedik.
Tam porsiyon mu istiyorsun?
Dur bakalım dürüm nerede?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oo. Bundan yiyelim mi?
Burada da haber var. Görmüş olduğun gibi. Video durdurayım istersen, artık buraya geldik. Hadi görüşürüz arkadaşlar.